Bir sabah gözlerimi açtığımda köyümde bir tuhaflık vardı. Gökyüzü kararmış, devasa bir ejderha tepemizde dolaşıyordu. Her nefesinde alevler saçıyor, evleri yakıyor, köylüler korkuyla kaçışıyordu. Demir golem bile korkudan titriyordu. O an anladım. Eğer bir şey yapmazsam köy sonsuza kadar yok olacaktı. Bu tarz heyecanlı Minecraft hikayelerini kaçırmamak için hemen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Çünkü senin desteğinle bu maceralar hep devam edecek. Şimdi hikayeye geri dönelim. Tam o sırada önümde gizemli bir sandık belirdi. Sandığın kapağını açtığımda içinde parlayan bir elmas, kılıç ve üzerinde garip işaretler olan eski bir harita buldum. Haritada kırmızı bir X işareti vardı. Altında da şu yazıyordu: Kayıp Nether Tapınağı. Ejderhayı yenmenin tek yolu burada saklıdır. Hemen yola koyuldum. Yanımda sadece biraz ekmek, bir kova su ve bu yeni elmas kılıç vardı. Ormanın içine girdiğimde zombiler karşıma çıktı. Gece daha yeni çökmüştü. Her tarafta iskeletler pusuda bekliyordu. Okey yağmuru altında koşarken yolumun ortasında devasa bir lav nehri çıktı. Geçmek için tahta köprü kurmaya başladım. Tam o sırada ardımda uğultular duydum. Döndüğümde karşımda kocaman bir creeper ordusu vardı. Creeper'lar birbiri ardına patladı, köprü parçalandı. Ayağım kaydı, lavlara doğru düşüyordum. Son anda elimdeki bloklarla bir slime yastığı yapmayı başardım. Zıplayarak diğer tarafa geçtim ama kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Bu yolculuk hiç de kolay olmayacaktı. Sonunda Nether portalına ulaştım. Ateş gibi yanan mor ışıkların içinden geçtim ve bambaşka bir dünyaya adım attım. Yerler lav gölleriyle kaplıydı. Gökyüzü kıpkırmızıydı. Daha ilk adımımı atar atmaz piklinler karşıma çıktı. Ellerinde altın baltalar vardı. Neyse ki yanımda biraz altın getirmiştim. Onlarla takas yaptım. Bana altın zırh verdiler. "Bunu giy, Blaze ordusu seni tanımasın" dediler. Ama çok geçmeden Blaze'ler etrafımı sardı. Havada uçuyor, üzerime ateş topları yağdırıyorlardı. Kaçarken bir köprünün altına sığındım. Oklarımı çıkardım. Ateş toplarını geri püskürtmeye başladım. Zor da olsa onları atlattım ve haritanın gösterdiği tapınağa vardım. Tapınağın kapısı devasa bir obsidyen blokla kapatılmıştı. Elmas kazmamla uzun uğraşlardan sonra kapıyı kırdım ve içeri girdim. İçerisi karanlık, sessizdi. Ama her adımımda tuzaklar harekete geçiyordu. Bastığım taşlardan oklar fırlıyor, duvarlardan T N T patlıyordu. Yolun sonunda parlayan bir kitap gördüm.
Kitap, ın üzerinde altın harflerle yazıyordu. Ejderha avcısının lanetli kitabı. Elimi uzattım. Kitabı aldığım anda yer titremeye başladı. Duvarlar yıkıldı. İçeri karanlık bir duman yayıldı. Dumandan üç kafalı dev bir Wither çıktı. Ejderha yetmezmiş gibi şimdi Wither da karşımdaydı. Kalbim hızla çarpıyordu. Elmas kılıcımla saldırdım ama Wither çok güçlüydü. Bana karanlık büyüler fırlatıyordu. Her darbesinde zırhım biraz daha kırılıyordu. Tam pes etmek üzereyken dışarıdan büyük bir gürültü geldi. Ejderha da gelmişti. Bir yanda Wither, bir yanda ejderha. İkisi de bana saldırıyordu. Kaçacak hiçbir yerim kalmamıştı. O anda aklıma büyü kitabı geldi. Hızla sayfalarını açtım. Kitap ışık saçmaya başladı. Gökyüzünden şimşekler indi. Yer yarıldı. Ejderha ile Wither birbirine çarptı. Devasa bir patlama oldu. Gözlerim kamaştı, kulaklarım uğuldadı. Duman dağıldığında ikisi de yok olmuştu. Sadece sessizlik vardı. Kitap elimdeydi ama artık kapkaranlık görünüyordu. Köye geri döndüğümde güneş yeniden doğmuştu. Köylüler kurtulmuş, evlerini onarıyordu. Herkes bana teşekkür etti ama içimde garip bir huzursuzluk vardı. Çünkü biliyordum, bu sadece başlangıçtı. Uzaklarda, ufkun ötesinde bir ışık parlıyordu. Sanki dev bir End City beni bekliyordu. Ve yeni macera çok yakında başlayacaktı.